Herkese merhabalar, ben Kostan 9, yanımda Kostan XR abi var. Counter Strike oynuyoruz.
Merhabalar. Girişi niye tekrar yaptım?
Orayı sildim oğlum, o şey olmadı zaten.
Sildim mi onu?
Ne oluyor oğlum?
Spam kill yapıyorlar ya işte. Rio 2022 jetonu var adam.
Ne güzel.
Let's have at it, mates.
Ya.
We are out of here.
Benim taraf geliyor. Helal.
We're getting stuck right into them.
ESC'ye basınca niye map tamamen büyük kare oluyor acaba?
Önceden yoktu herhalde bu galiba.
Let's move out.
Nasıl o kadar hasar yemiş olabilirim ya?
Ya. Soldan çıkacak.
Basmayalım ya, gitmeyelim üstlere. Niye gidiyoruz? Canım yok, bu taraftan geliyor. Geldi. Evet.
All right, all right. They're gonna wish they were never deploying flashbang.
Yok. Sol tık bozuldu.
Ne oluyor?
Tabancanın animasyonu çok kötü olmuş ha.
Ne?
Glock.
Ha.
Çok kötü animasyon.
Abi ben çok kötü oynadım ya. Pardon benim.
Yok yok, sıkıntı yok. Çok şuraya kadar falan geldim, adam vurdu beni şuradan, yanlışlıkla geldim oraya.
Gear up.
Geçmiş adam da.
We're going in. Decoy.
Geliyor yine bu taraf.
Benim taraf gelebilir, dikkat et.
Evet, ben sen öldürdün zannettim de.
Let's move out.
Üstü oynayabilirler.
Güzel.
Right on.
Ama silah yok oldu.
Move it, move it. Incendiary. Throwing fire. Grenade.
Geliyor benim taraf. Gelmemiş. Üst geliyor be, üst geliyorlar.
Tamam, ikisi de mi?
Sarın.
İkisi de üst. Biliyor tutuyorum. Abi nasıl ya? Belki vurmuşumdur. Dönüyordu. Ama yine üst gelebilir.
Throwing smoke.
Oy.
Yok, oraya at. Anasını.
O oraya gitmedi.
Evet ama benim hedefim oraya atmaktı. Zıplayarak atmasaydım büyük ihtimalle istediğim yere gidecekti de.
We will make them regret this day.
Sen benim flashlarımı, smoke'larımı, bombalarımı bilmiyor musun kardeşim? Ne kadar iyi atıyorum.
Evet. Müthişim.
Together we can do this.
Güzel bu arada.
Geliyor.
Öldüm. Ya abi ya. Vuramadım adamı.
Gel.
Hı.
Sağı smoke'la soldan basalım.
Tamam.
Move it, move it. Smoke.
Deagle vardı, onu aldın mı?
Evet. Site'da 14 canım var. Helal.
You will cry like babies before you die.
Şu şeyin değişme olayını çok beğendim. Kare oluyor ya harita.
Ney? Evet.
Hoş gözüküyor. Geliyor, sağ geliyor. Sağ feciyi basıyor.
Helal. Solda geliyor. Oh, oh, oh.
Helal. Bilal yandı. <laughs> Sesini duydum.
<laughs> Evet.
Let's go, let's go. Throwing a flashbang. Throwing a decoy.
İçeride var.
Hayır. Gördü.
Oğlum AK'nin sesi.
Ha?
AK'nin sesi normal geldi. Bug'a girdim herhalde.
Niye? Nasıl yani normal?
Sesini çok ince yapmışlardı ya. Yani yapmışlar ya.
Çekme sesini mi?
Haha.
Ha.
Sesi normal geldi AK'nin. O çekme sesi.
Çok iyi.
<laughs> Şuraya şey sıkarak peek at.
<laughs>
<laughs> Karşı takımdaki madalya gibi bir şey var ya, o ne?
Bilmem ki işte. Rio 2022 madalyası mıydı neydi bir şeydi.
Buraya smoke attım. Üstten basıyorum.
Ya sumak atarken yakalandım ya. İçerideydi, evdeydi. Helal be.
Giremiyorum. Aa, ne oluyor?
Vurdum bayağı galiba. Gördüm. Ama vurdum herhalde bayağı.
Bir ya da iki mermi atmışsın.
Bacağım öldü. <laughs> Bacağı öldü.
Bacağı öyle bilmiyorum. Ben kan izinden öyle tahmin ettim de.
Onun bir tık sağında da büyük ihtimal kan vardır.
Olabilir olabilir, öyle olabilir. Bu arada bayağı iyiydi.
Evet. Atıyoruz mu elde videoya?
Olur.
Tamam. Kayıt iyi değil mi?
İnşallah Allah'ın izniyle. <laughs>
<laughs>
Güzel.
Gel.
If you
Geçen turun acısını çıkarttım kanka, bir şey yok.
<laughs> Benim Deagle'a alışmam lazım artık, yeter.
Niye? Öyle düşünüyorsun.
Çok Deagle oynayasım var ama Deagle'ı niyeyse bu aralar kötü oynuyor.
Şey yapalım. Ölüm maçı oynayalım beraber. Sen Deagle oynarsın.
Olabilir.
Bugün Kosu9kick.com canlı yayında Deagle Show izleyeceğiz. <laughs>
<laughs>
Ama saatini bilmiyorum. Hey! Abi ayıp değil mi ama bak bıçak gelmişim o kadar.
Çok güzel öldürdü seni.
Bu arada bıçakla basıyordum. Büyük ihtimalle sen anladın mı yani?
Legends. Bu adam galiba iyi oynuyor bu arada. Globalmiş bir de.
Öyle gözüküyor.
Adam iyi oynuyor. Hareketlerinden anladım ben.
O zaman Kalaşnikov'umun tadına bakacak. Aa! <laughs>
Bak beni de vuruyor, ayıp. Ben orada duruyorum öyle.
Now is the time. Let's go, my brothers.
Ah! Şeyde. Anladın mı? Araba dibinde. Canım 21 kaldı, Allah kahretsin.
Vurdum biraz, revolver var.
Biliyorum. O revolver neymiş kanka?
Oha. Bir tık güzele benziyor kanka.
Baksana bir. Al.
Alev. Güzel evet.
We must win.
Sağ geliyor. Kanka önüme öyle geçme.
Sağ vurdum mu lan?
<laughs> Galiba kan çıktı. Öldü. Bu diğeri pompalı olabilir. Sanki bir pompalı sesi duydum ama.
I fear no man.
Kaligraflar.
Al sen bunu seviyordun.
Ha, yok kullanmayacağım.
Ben de kullan.
Ben MAG7'yi ne zaman sevdim bu arada, yalan mı?
Ne? Ne? <laughs>
Yalan.
Çıkarsana kanka kanka, çıksana kanka hadi. Abi. Şimdi diye yorumlayacağım, olmayacak he. Çok haklı bir şey. Oh. <laughs>
Abi ya.
Birazcık sağlam ping attılar kanka.
<laughs>
Ben infoyum. Basıp info vereceğim şimdi sana.
We must move.
Kanka birisine bir HS attım. Şey, skinsiz olana. Flash. O HS yedi.
The guy's out.
Ya abi ya. Boş yapıyor.
Ama bak işte, bak işte, bak işte, bak işte, bak şimdi.
Ben üstüm.
Yani biz hiç ses çıkartmamıştık değil mi yani o iki eli kazandık da.
This is our fight.
Ah.
Nerede?
Arabanın dibindeydi. Bunny. Bunny ile saçmış. Bunny. Helal. Oğlum şu yukarıdaki yere demirlik mi eklemişler sanki?
Şuraya değil mi?
Aynen.
Evet.
Burası yoktu ya.
Evet, ben oraya takıldım az önce, gördün değil mi? <laughs> Bir önceki. <laughs>
Yok görmüyorum, hatırlamıyorum.
No more talking. Now we fight. Flashbang.
AWP bakıyor olabilir burası bu arada.
Hop AWP'yi aldım.
AWP değil ama vurdum. Bu arada düz silahla deneyebilirsin bu arada. Büyük ihtimalle ona hasar verdim ben. Solun gelebilir bu arada. Dikkat et. Solun geldi. Yok yok. Bekle. Bence beklemeliyiz. AK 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 sakin. AK.
Biliyorum da yerini bulmaya çalıştım.
Ha. Sağ şey.
Şu taraflarda.
Yok lan. Dibimde AK. As geliyor. Çıkma çıkma göster.
<laughs>
Araba dibi. Yanıcı attı. Sağ. Ya. Neyse.
Buradaki silah neydi?
Bilmiyorum ki. Şey ama M4A1 olabilir. Sağ araba dibindeydi.
Yanlışlıkla scope açtım.
Benim AK var, haberin olsun. Al sol. AK'yi al daha iyi. Abi bak ben şimdi senin kafana sıkmadım.
Kanka.
Ha.
Dur bakayım şu tek atıyorum.
Ya. <laughs>
Vuramadım.
Abi.
Çünkü o sırada gözüm kapanmıştı.
Öncelikle
Gözümü kapattığımda adam çıkıyor. Ne yapmam lazım? Ne yapmam lazım?
dinginleşebileceğimiz bir adaya gideceğiz. Elimize iki tane olta alacağız.
Gemide midye. <laughs>
Evet, çupraya kalacağız. <laughs>
Nasıl headshot yemedi ya? Heh. Bence basmayak.
Basmayacağım ya sen ya. Bomba burada.
Tamam.
Nerede?
Üstte. Vuramıyorum, ne oluyor?
Ben bombaya gidiyorum. Helal.
Ya.
<laughs>
Buraya demir niye eklediniz? Çünkü doğru lan aslında.
Niye orası balkon?
Evet. Hani uçurum gerçek hayatta oralar demir yani. <laughs>
Ah şey. Ya. Güzel. Şeyi koru bence. Bombayı koru.
Çok hasar yedim.
Soldan gelebilir, sayda girmişti o. Evet. Bir önceki el ben oynamıştım. Bu elle sen oynuyorsun mesela.
Mecha Sanayi Deagle. Of.
<laughs>
<laughs>
Ben birini çok pis yaktım kanka. Abi, abi.
Beyler ne oldu ya? Oynasanıza.
Bir
Heh.
tek kişi kalırsa bıçak atmayı oynayalım mı?
Olabilir.
Ben çift flash yedim bu arada. 3 flash yedim bu arada.
Ben de. Üçüncüyü benden yedin bu arada.
Öyle çıkılır mı?
Bir yer bıçak, bir yer bıçak. Saydı ki.
Bıçaktan önce bomba. Benim 12 canım var, ben bıçak. Bastır bastır bastır.
Lan! Lan çok az kalmıştı lan.
Neyse 12 canım var. Böyle arkasına bakma yoksa.
Bakma yok. <laughs>
Bakma yoksa. Buradan çıkacağını tahmin etmiştim.
Lan çok az kalmıştı be.
AWP mi alsam? Hadi AWP oynayayım. Bitirelim maçı artık.
Bitireyim mi?
Bitiriyoruz.
Tamam ben bitireyim mi?
Bitir.
İkisine de hasar verdim sanırım. Adam AWP oynuyor. İkisine de hasar veren hiçbir işime yaramadı. Üstü oynayabilirler, haberin ola. Ah. Abi. Lan.
Tahmin etmiştim. Aa.
Bu arada onu çok basit vurdun. Nasıl olduğunu buradaki.
Ne? Ha. Bilmiyorum ben de. Hiçbir şey almıyorum.
Tamam.
Aldığım tek şey yanıltacak.
Ya yanılırlarsa?
Yok. Kanka.
Ha?
Geliyorum.
Kanı. Ah.
Aa.
Ah. O kadar. Kanka geliyorlar dememiş miydin sen?
Yok.
Ne dedin kanka dedin. Ondan sonra sen ne dedin?
Kanka. Ölüyorum. Dedim.
Ha. Ben kanka geliyorlar ay.
Bence basmayalım, basmayalım. Basma.
Basmıyor.
Öleceğiz ya. Orada smoke falan yok değil mi?
Üste çıkmaya çalışıyor birisi. Burada var.
Tamam. Birisi gelir geçerse haber ver.
Tam. Şurada birisi var. AWP'si var. Diğer üste çıkıyor olabilir bu arada. Üstü kontrol et arada.
Üste bakıyorum.
Üste birisi çıkmış.
Tamam.
Sanırım. Ha!
Helal be.
Korku oyun. Of, şu Kalaşnikov'un tadına. Üst birisi. Net bilgi. Ah bir. Değilmiş. <laughs>
Dur dur.
Tamam, kazandık.
Son tur muymuş ya?
Ne oldu?
Direkt bitti.
Arkadaşlar biz kaçıyoruz gibi ya.
Alardım. Evet. Hadi beyler görüşürüz.
Hadi Allah, bunu direkt yayınlayacağım burada. Direkt lap diye yayınlayacağım bunu bu şekilde.